Kulübüne hizmet ediyorum ben.
Merhaba, Sempervit.
Satıyorum. Şu kadar yüzde alırım diyorsan ve kulüp de bunu kabul
Bugün yemek olarak kendime tost yapacağım.
bir iş var işin içinde.
Ee, güzel bir tost yapacağız.
Çok kısa vereceğim çünkü.
Ee, size tarif, tarif edeceğim, göstereceğim daha doğrusu. Ama ben biraz acılı seviyorum.
Henüz Arda Güler açıklanmışken
Ee, acılı yapacağım. Acılı seven acılı yapsın.
böyle bir maddenin ortaya çıkması tabii ilgi topluyor Beşiktaş taraftarı.
Önce peynirlerini kestik. Ekmeğin içine böyle dizdim. Bunlar kaşar peyniri.
Taraftar gözüyle öyle ya.
İnce ince kestim, dizdim bunları.
Bizim pırlanta gibi çocuk. İkisi pırlanta.
Daha sonrasında e, sucuğu kestik.
Alacaklar.
Tost makinesinde biraz pişireceğiz bunu.
Kulüp diyor ki oyuncuların menajer kullanma
E, pişirdikten sonra e, biraz böyle tam pişmeden ekmeğin içine alacağız. Şimdi kapatıyorum onu.
e, bazı olabilir, ülkemizde olabilir, yurt dışında olabilir.
E, fişini takalım.
İtalya dışında menajerler, uluslararası çok uluslu şirketler çok iyi oyuncular maddi durumu
Evet. O biraz pişince onu ekmeğin içine alacağız.
bizzat yardım yaparak oluşturduğunu Oradan kendine bağlıyorsun bir kere sen oyuncuyu ve bir kere oyuncudan çıkamıyorsun.
Ondan sonra kaşar peynirlerinin üstüne dizeceğiz onları.
Yani ellerini sıçramasınlar.
Onu da göstereceğim size.
Çıkmış artık profesyonel manada söylüyorum.
Ondan sonra domates, ee, bu salatalık turşusu.
O açıdan
Salatalık turşusunu da onun içine bırakacağım.
sezon sonunda serbest ve yetiştirme bedeliyle gidecek zaten.
Ve biber turşusu ve süs biberi.
E, kulübün de işine gelmiyor sadece yetiştirme bedeliyle gitmesi.
Ee, piştikten sonra da çok güzel bir tadı oluyor tabii ki. Limonatayla beraber onu e, yiyeceğiz bakalım.
Ya bu çocuk ya yardım yapmışım, hayatını şekillendirmişim, özel hayatını yapmışım, ya şu
Bugün canım istedi, öyle yaptım.
yaptıracağım bu oyuncuya. E, kulüp de vermiş, bir tane kulüp bulmuş İtalya'dan dört buçuk milyon avro vermiş.
Dışarıda da hava sıcak, kimse yok.
Var mı şeyin menajerin?
Pek
Beşiktaş'ta olur da o zaman beklersin diyor.
dışarıda kimseyi göremiyoruz
Beşiktaş'ta futbol oynamış, orada geçmez diye.
o durumda.
Ve işte o Emirhan'la çıkmış olan.
Şimdi böyle dizdik. Peynir, sucuk, domates. Bunları şimdi tost makinesine koyacağız. Orada pişecek.
Daha önce yani daha doğrusu Ahmet Ağaoğlu'nun Kopenhag'la haberi önemliydi.
Tost makinesinde biraz duruyor. Biraz böyle pişecek, çevireceğiz bunu.
Onu da ekrana getirelim. Kopenhag'la ilgili konuşacağız ama biraz erken galiba Kopenhag'la ilgili. Evet, bence de erken. Yani daha
Şöyle çevirebiliriz.
çok önemli bir tuttular biliyorsunuz. Karagümrük arkadaşlar sonuçta. Ve büyük orta
Böyle de yapabiliriz.
bir de katkısı çok önemli. Ama F P L hala duruyor. Bunu çok
Bu biraz dursun böyle.
Ya da
Ee, sonrasında alacağız.
çok iyi orta saha oyuncusu. Performansıyla birlikte sezon nasıl bir performans Hazırlık maçları kötü geçti.
Kontrol edelim. Evet. Tostumuz olmak üzere. Biraz daha dursun.
Kötü geçti. Hatta biraz
Evet, tostumuzu hazırladık. Şimdi bunu ortadan ikiye keseceğiz. Ee, bıçakla. Onu keseyim, size göstereyim yine.
Bir de e, hazırlık değil.
Evet arkadaşlar, tostumuzu da kestik.
Ama bu şartlara göre hazırlamamız gerekiyor.
İçi böyle
Uçaklarımız çok uzun, uzun sürdü. Beş buçuk saat boyu geldik. Bütün gün yolda Ama onun için idman için şimdi ona göre takımı hazırlayacağız.
peynir, sucuk, domates.
Ve yarın bir hedefli bir maç yapmaya çalışacağız.
İsteyen sosis de koyabilir tabi.
Buraya geldik.
Turşu, salatalık turşusu.
İyi analiz ettik.
Ben acı biber de koydum.
Bayağı soğuk.
Koper maçları vardı. E, Onları
Evet arkadaşlar, tostumuzu yaptık.
bu sahada e, daha etkili oynuyorlar.
Şimdi
E, Onu net bir şekilde e, söyleyebilirim.
limonata
Organize bir takım görüntüleri var. Üçlü defansla e, oynuyorlar.
ee, ile beraber onu yiyeceğiz.
Mücadele ediyorlar.
Bugün şarkı söylemiyorum.
E, biz de e, kendimizi kabul ediyoruz.
Bugün hava biraz sıcak.
Skorla da dönecek bu sefer Konya'da. Bunun telafisi için elimizden geleni yapacağız. Çünkü bunlar biliyorsunuz iki maçlık mücadeleler ve e, bu iki maçlık bir strateji içerisinde değerlendirip e, sonuç olarak biz playoff'ta kalmak istiyoruz.
Daha sonra şarkımızı söyleriz yine başka bir videoda.
Bu arenadaki e, en büyük hedefimiz burada kalmak.
Tost benim için kolay.
Buraya gelirken de e, iki tane hem gelen hem de skoru alabildiğimiz güzel maç oynadık.
Kolay bir atıştırmalık. Bazen
Yarın da e, buradan e, güzel bir galibiyet, ikinci maç için bir avantaj e, Konya'ya dönmek istiyoruz.
yemek fazla yemiyorum. Az bir şey yiyorum ama bu da tost da yani sonuçta yemek.
Soner'in bir cümlesi dikkat e, çekiciydi benim açımdan. Ne hazır olmak istiyorduk ne de kötü oynamak.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Sezon maçlara çok da hazır çıkmak istemiyorduk cümlesi iyi bir itiraf.
Şarkı söylerken
Şeyle alakalı o hani ilerleyen dönemde bir çekişir miyiz düşünceleri olacak sana sonra herhalde onu kastediyor tabii ki.
ve belki yemek de yaparız.
Bana ne Dünya Kupamızı konuştum.
Tekrar görüşmek üzere.
E, konuşmuştur tabii ki. Ama e, ben bu sene oyuncu açımdan çok daha avantajlı olacağı kanaatindeyim.
Herkese iyi geceler, iyi akşamlar.
Bir, önce
Dünya Kupası sebebi.
Goodbye, bye bye.
milli ara, ondan sonra Dünya Kupası.